Evet canlar, piramit dediğimiz şey ne? Piramit dediğimiz şey şurada sivri. Sivri uçlu arkadaşlar. Sivri uçlu şekilleri bugün işleyeceğiz. Güzelce işleyeceğiz. Piramit dediğimiz şey prizmanın üçte biri hacmine sahiptir. Yani şunu şuradan böyle devam ettirdiğin zaman sen bu bir prizma oluyor arkadaşım, şöyle işte fark ettiysen bu prizmanın üçte birlik hacmine sahip olan şeylere biz piramit diyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz sivri uçlu. Şimdi burada neler bulacağız? Fark ettiyseniz o zaman sivri uçlu üçgensel, yani öyle aklımda tutmuştum. Elimde ilk formülüm ne? Hacim formülü tabii ki de. Hacim dediğim şey nedir? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 benim hacmimdir arkadaşlarım. Başka ne biliyorum? Alan, yüzey alanı dediğim şey arkadaşlar. Yüzey alanı kaç tane alan görüyorsan, kaç tane üçgen, kaç tane kare görüyorsan alanlarını bulup topluyorsun. Ben böyle biliyorum. Formül ezberlemiyorum. Mesela gelin başlayalım direkt sorulara. Sorular üstünden rahat bir şekilde çözeceğiz zaten. Ne diyor ilk sorumuzda arkadaşlarım? Diyor ki bana AB 6, burası 5'miş. Bakın tabanına göre isimlendiriliyor. Tabanı kare olduğu için kare dik piramit diyor. AB 6, TC 5 olduğuna göre yüzey alanı kaçtır? Hemen tabanı bir kare, 6'nın karesi mevcut. Artı arkadaşlar şimdi şunu da söyleyeceğim bir saniye. Benim yüzey alanını bulacağım değil mi? Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bunu söylemeyi unuttum. Piramitte iki tane yüksekliğimiz var. Bir, cismin yüksekliği. İki, yan yüz yüksekliği arkadaşlar. Ne demek bu yan yüz yüksekliği bu? Şimdi bana bunu söyler misiniz? Cismin yüksekliği nereye düşer? Evet.
Merkeze mi?
Nereye? Tam söyle.
Merkeze mi?
Ağırlık merkezine dersen çok güzel bir cümle olur Furkan'ım. Bakın en fazla bilinen hatalardan biri de ortaya düşer denmeniz. Ortaya düşmez. Neden? Hani normalde kare olunca ortaya düşer. Evet ama üçgen olunca ortaya mı düşer? Hayır. Ağırlık merkezine düşer. Beynine yazın. Arkadaşım fark ettiysen şuradan şöyle diklik gönderdiğin zaman cismin yüksekliği, yan yüz yüksekliği ve burası. Burada bir dik üçgen oluşuyor. Fark ettiysen burası 6 ise şurası da 3 olması gerekir arkadaşım. Tamam mı? Şimdi bunu da biliyorum ben. Şu 6 ise arkadaşlar buralarda 3 3 değil mi? Çok güzel. Çünkü kare demiş. Şuranın dik olduğunu gördünüz mü? Yani yüz yüksekliği. O zaman şurasının 4 olduğunu gördünüz. Bana yüzey alanı söylüyor. Taban alanı bir kare. Bir de ne var? 4 tane şey var. Üçgen var. Bakın bir tanesi şu mesela.
Gördünüz mü şuradaki üçgeni? Atıyorum bir tanesi şuradaki arkadaki, bir tanesi bize bakan, bir tanesi de onun arkasındaki. Toplamda 4 tane. Hocam nereden anladınız eşit olduğunu? Çünkü tabanı bir kare değil mi arkadaşım? Tabanı kare ise 4 tane bu üçgenden mevcuttur. 6 çarpı 4 bölü 2 benim tüm yüzey alanımı verir. Bu ikisini toplarsanız. Okey to? Haydi devam. SS'ini alıyor musunuz? İsterseniz alın, isterseniz almayın. Fark etmez. Ne diyor ikinci sorumuzda? Taban ayrıtı 8 santim, yüksekliği 12 santim olan düzgün kare piramidin hacmi kaçtır diyor. Şimdi hemen hacim formülü nedir arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 değil mi? O zaman tabanı bir neymiş? Kare. Yani 8'in karesi taban alanı çarpı yükseklik 12 bölü 3 deyip cevaba ulaşırım. Devam. Ne diyor bize bu soruda arkadaşlar? Diyor ki karedik piramitte AB 8, burası 5 kök 2. Piramidin hacmini soruyor. Hemen yapman gereken şey arkadaşlar, piramidin hacmini bulmam için piramidin cismin yüksekliğine ihtiyacım var. Cismin yüksekliği de şu değil midir abi? Şimdi cismin yüksekliği nereye düşüyordu arkadaşım? Ağırlık merkezine düşüyordu değil mi? Şimdi ağırlık merkezine düştüğüne göre arkadaşlar şunu şöyle çektim değil mi? Şunu şöyle çektim. Şuranın ne olduğunu gördünüz arkadaşlarım. Şuranın ne oldu? Bak köşegeni çektim değil mi? Şurası dik değil mi? Bu 8 ise bu da 8 değil mi? Şurası kare olduğu için dik değil mi? 8, 8 tamamı 8 kök 2 ise şurası 4 kök 2. Şurası 4 kök 2 değil mi? Bakın arkadaşlar kare var burada ha. O yüzden böyle yapıyorum bak. 8 kök 2. E peki kardilo pilikoşkolar. Burası 5 kök 2. Burası 4 kök 2. Demek ki yüksekliğim 3 kök 2 midir? Demek ki yüksekliği ben 3 kök 2 bulduysam piramidin hacmini soruyor. Taban alanı yani 8'in karesi. Yükseklik 3 kök 2 bölü 3 cevabımızdır. Dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Ay. Dördüncü sorumuza bakalım. Ne diyor bize bu sorumuzda? Piramidin hacmini soruyor. Şimdi bak piramidi burada sanki görmek çok zorlandırıyor sizi. Niye anlamıyorum. Bakın şöyle düşünün. FKB'yi görüyor musunuz? Bana bakan FKB'yi. FKB taban, D'de tek yerde birleştirdikleri, tek yerde toplandıkları nokta olarak düşünürseniz. Tabanı bir dik üçgen olan bir dik piramit değil midir bu arkadaşlarım? Bu 6 ise burası 6. Bu 10 ise burası 10. Bu 5 ise burası 5. Ya, yani bana hacmini sorduğu için taban alanı, yani tabanı bir dik üçgen 10 çarpı 6 bölü 2 bu taban alanı çarpı yükseklik 5 abicim Bölü taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'ü unutma arkadaşım. Tamam mı? Bu işlemi yaptığın zaman da piramidin hacmini bulmuş olacaksın. Beşinci soruya bakalım. Düzgün dört yüzlü ne demek? Düzgün dört yüzlü arkadaşlar, tabanı bir eşkenar üçgen olan ve o yanlarda da arkadaşlar aynı eşkenardan bulunan şekle düzgün dört yüzlü. Nereden baksan aynı şey yani, öyle düşün. Düzgün dört yüzlü yani dört tane eşkenar üçgenden oluşuyor. Doğru mu arkadaşım? Dört tane eşkenar üçgenden oluşuyorsa bir tane eşkenar üçgenin alanı a kare kök 3 bölü 4'tür. 4 tane eşkenar üçgen diyorsun hacı dayı, bunlar gitti. Yani düzgün dört yüzlünün alanı a kare kök 3'müş. Hacmi de, hacim formülünü de bilin, işinize yarar arkadaşlarım. A küp kök 2 bölü 12. <laughs> Diyeceğiniz ki hocam ben bunu nereden ezberleyeceğim? Hızlı söyleyince aklımda kalıyor. Bak söyle bakayım. A küp kök 2 bölü 12. Çok ciddiyim, ben hep böyle tuttum aklımda. Bak 2 1 daha 3 küp. 2 bu da. <laughs> Bilmiyorum. Ya da bulacaksın işte, ağırlık merkezine düşer de öyle olur da şöyle olur da böyle olur da deyip bulacaksın abicim. Bitti o zaman hocam. 4'ün karesi 16. 16 kök 3 benim cevabımdır. Geldik diğer soruya. Ne diyor? Şekilde karedik piramit. Burası dikmiş. AB 10'muş. Piramidin hacmi 400'müş. Piramidin hacmi 400 ise taban alanı bir kare olduğu için onun karesi çarpı yükseklik bölü 3 değil mi? Bu cismin yüksekliği eşitmiş 400'e. O zaman işlem yaparsam arkadaşım şuradan h dediğim şeyin 12 çıktığını gördünüz. H neydi h? Neredesin h? Cismin yüksekliği 12'ymiş. Değil mi abicim? Cismin yüksekliği 12. Arkadaşlar burası 10'sa tam ağırlık merkezine düştüğü için burası 5'tir. Burası 12 idi. Bulduk. Burada ne buluruz? 13 buluruz. Zaten fark ettiyseniz TE'yi soruyor. Cevabımız 13'tür arkadaşlarım. Haydi devam. Hızlı gitmiyorum değil mi? Anlıyorsunuz minnoşlar. Problemi olan var mı? Arkadaşlar anlamayan lütfen beni durdursun, sorsun. Tamam. Geldik bu sorumuza arkadaşlar. Bu soru güzel bir soru. Hoşuma giden tarzda bir soru. Zorlanılıyor bunda. Neden zorlanılıyor bilmiyorum. Şimdi minnoşlar bakın ne soruyor bana? Hacmi. Senin hacmini bulabilmen için kurban olduğum taban alanı ve yükseklik. Tamam mı? Taban alanı. Taban alanı adam kendi vermiş. Neyi bulacaksın? Yükseklik. Yükseklik var mı? Yok. Ne yapacaksın? Yükseklik indireceksin. Temiz düşünce değil mi? Heh. O zaman gel indirelim.
Çat diye ağırlık merkezine düştü. Doğru mu? Hacı emmiler, şurasının dik olduğunu, şurasının 60 olduğunu Sağır Sultan biliyor. Doğru mu? Peki taban alanımız 48 ise bir kenarımız kök 48, 16 çarpı 3'ten 4 kök 3 müdür arkadaşım şurası? O zaman şurası da mı 4 kök 3'tür arkadaşım? Peki Kardilopilikoşka taban kare olduğu için 4 kök 3, 4 kök 3 kök 2 katından 4 kök 6 mıdır bu B'de? Burası 4 kök 6 ise burası 2 kök 6. Burası 2 kök 6 değil midir arkadaşım? Peki kurban olduğum şuradaki üçgeni, tatlış minnoş bir üçgeni gördün mü sen? Bak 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 bak. Gördün mü bu üçgeni arkadaşım? 30 60 90 üçgeni. 60 derecenin karşısı 2 kök 6 ise 30 derecenin karşısı kök 3'e bölümünden, yani şu yükseklik 2 kök 2. Ah başım ağrıdı. Olmak zorunda mı? Vallahi çok güzel de bulduk. Cismin yüksekliğini buldum 2 kök 2. Taban alanı 48'di. Yüksekliğimiz 2 kök 2 bölü 3'ü unutma. Bu cümleyi hep söyle, tamam mı? Bölü 3'ü unutma. Güzel. 8'e bakalım. Piramidin hacminin prizmanın hacmi. Arkadaşlar piramidle prizmanın tabanı aynı taban mı? Yükseklik de aynı yükseklik mi? O zaman bunların 1 bölü 3 olması lazım. Doğru mu arkadaşım? Yani kimin kime oranını diyor. Gerçi zaten 3 yok şıklarda. 1 bölü 3'tür o zaman. Piramidin hacminin prizmanın hacmine oranı 1 bölü 3'tür. Doğru mu? Bence doğru. Biraz zaten konuya başlarken öyle dedim. Geldim 9'a. Ne diyor 9'da Canikolar? Hemen fark ettiyseniz şuraya 2K, şuraya 3K'yı yazdım. FC'miz 3K. <clears throat> TF'miz 2K. Şimdi arkadaşlar ben ne biliyorum? Ben şunu biliyorum. Benim benzerlik oranım ne? Benzerlik oranım 2 bölü 5 midir arkadaşım? O zaman bunun kübünü alırsam hacimleri oranını bulurum. Tamam mı? Benzerlik oranının kübü hacimleri oranını verir. Kübünü alırsanız 8 bölü 125 midir arkadaşım? Kardilopilikoşkolar, yani o zaman burası 8V'dir. Tamamı canımın içleri, kurban olduklarım, tamamı 125V'dir. Tamamı 125V ise 8'den 125'i çıkarırsam 117V aşağı kalır. Bana diyor ki kesik piramidin, yani 117'nin, zaten başka yok. Piramidin hacmine oranı 117 bölü 125 benim doğru cevabımdır arkadaşlarım.
Evet. Diğer sorumuzda ne diyor? Şekilde karedik piramit, niye bu kadar piramit diyorum? Taban alanını vermiş, piramidin hacmini soruyor. Arkadaşlar hacim. Ne yapıyoruz hacimde? Tabii ki de yükseklik. Yükseklik indireceksin, sana hacim soruyor. Yüksekliği indirdim. Merkeze düştü abi. Şunu da çektim mi? Köşegen ya. Alışkınım. Ne yapayım? Heh. Peki taban şurası kaç abi? 18. Doğru mu? Yani 9 çarpı 2'den 3 kök 2. 3 kök 2. Şurası dik mi arkadaşım? Dik. Peki kardeşlerim şu A, A, A kök 2 değil midir arkadaşım? Çok güzel. O zaman ne diyeceksiniz? 3 kök 2, 3 kök 2 kök 2 katından 6, özür dilerim. Tamamı 6 değil mi arkadaşım? Kök 2 katından tamamı 6. Şimdi dikten gelmiş. Bu bir tam ağırlık merkezi ise 3 3 böldü. Dikten gelmiş. Kenar ortay olmuş. Zaten hatta bu da dik. Üstüne üstlük muhteşem üçlüden ben yüksekliği de 3 bulurum arkadaşlarım. Alan ABCD'miz 18'miş. Alan ABCD 18 ise taban alanı çarpı yüksekliğimiz 3 bölü 3'ü unutma. Cevabımız 18. Taban ayrıtı 4, yüksekliği 5 kök 3 olan düzgün altıgen dik piramidin hacmi kaçtır diyor. Şimdi taban ayrıtı kaçmış? 4. Yükseklik 5 kök 3. Hemen gel bakalım. Şimdi hacim soruyu söylüyor değil mi? Hacim dediğimiz şey taban alanı çarpı yükseklik bölü 3'ü unutma değil mi? Şimdi benim tabanım bir altıgen, düzgün altıgen piramit olduğu için tabanım düzgün altıgendir. Düzgün altıgenin alanını ben sana öğretmedim ama biliyorsun. Düzgün altıgen 6 tane eşkenar üçgenden oluşmuyor mu arkadaşım? Çok kötü çizdiğime bakma. Yani bir tanesinin ayrıtı 4. Yani bir tanesinin alanı a kare kök 3 bölü 4. Bir tanesinin alanı. Çarpı 6. Bu benim daha taban alanım. 6 çarpı 4'ün karesi kök 3 bölü 4. Bu benim taban alanım. Çarpı yüksekliğim 5 kök 3 bölü 3'ü unutma. Tamam mı? Anlıyoruz mu?
Evet hocam.
Problemi olan var mı arkadaşlarım, canlarım, cicilerim?
Güzel. Hemen bakalım diğer sorumuza. Ne diyor? Şekilde piramitte ABC eşkenar üçgen diyor. Şurası dikmiş diyor. BC 2 kök 3'müş. TB'de 4'müş. Tamam. Piramidin hacmi kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın. 3 boyutlu bir şekli adam sana 2 boyuta çiziyor. Tamam mı? Yani ama senin onun gözün artık onu nasıl bir şekil olduğunu hayal etmesi lazım. 2 boyutlu bir şekil değil bu. 3 boyutlu bir şekil. O yüzden T yukarıda, aşağıda bir eşkenar üçgen var. Bu eşkenar üçgenin A köşesine tam dik inmiş diye düşüneceksin. Bak, bak. Aslında burası dik. Bak buradan buraya inmiş yani. Aşağıda bir üçgen var abi. Şöyle bir üçgen var. Tamam mı? Şuraya dik inmiş. Anlatabildim mi abicim? Şöyle üç boyutlu. O zaman abi Kardo şurası 2 kök 3 müymüş? Şuradan şurası 4 müymüş? Değil mi arkadaşım? Şimdi burası 4, burası 2 kök 3 ise bak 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 sen bu üçgeni tanıyorsun. 30, 60, 90 üçgeni doğru mu? O zaman ne oldu kardilopili koşkolar? Bir şeyin karşısı 2 kök 3, 90'ın karşısı 4. Demek ki şurası 60. Demek ki şurası 30. O zaman 30'un karşısı da 2 olması lazım. Bak yüksekliği buldum. Taban alanı 2 kök 3'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4. Hocam bu ne ya yazdın? A kare kök 3 bölü 4. Taban alanı. Çarpı yükseklik 2 bölü 3'ü lütfen unutma. Okey to?
Ben o 90'ı anlamadım ya.
Bir tanem bak 3 boyutlu düşün. 3 boyutlu bir şekil 2 boyutlu zemine çiziyorsun. Yani bu sadece düz bir şey. Sence bu şunun gibi bir şey mi? Bak şunun gibi bir şey mi bu? Yoksa aşağıda şunun gibi bir zemin var. Diklik şöyle bir şey mi?
Böyle.
Değil mi? Onun gibi düşündüğün zaman oradakinin dik olduğunu anlamış olacaksın abicim. Tamam mı? Çünkü bak bu nasıl bir piramit?
Hayır, TAC'yi de dik vermiş ya. Sonra biz hepsine tekrar dik dedik. Ben onu anlamadım.
Evet işte o üç boyutlu bir şekil olduğu için güzelim. O tepe noktası o taban düzlemine dik.
Anladım, tamam.
Demek istediğimi anladın mı? Bu taban ya sana öbür taraftaki üçgen, yan yüzeydeki üçgenin de dik olduğunu söylemiş zaten.
Hı hı.
Ki zaten anlaşılıyor ki onu da verdiğine göre o demek ki alttaki tabana şöyle löp diye dik inmiş demektir.
Tamam.
Çünkü yukarıda bu T A'nın hizasında olduğunu düşün.
Anladım.
Okey to? Böyle şekil.
Anladım.
Heh, tamam.
Tamam.
O zaman hemen size bir iki tane de şöyle bir şey yapayım.
Yüzey üstünden giden soruları nasıl yapacağız? Onu da göstereyim arkadaşım sana. Benim kafam rahat olsun. Şey geliyor aklıma böyle hani müşteriyi bekletiyorlar ya. Müzik çalacaktı <laughs> az kalsın. Umarım çözüyorsunuzdur arkadaşlar. Yani çözmüyorsanız üzüleceğiz. Üzüleceğim sizi yani. Mesela bu. Nasıl çözülecek? Şimdi arkadaşlar bak. Ne diyor bana soruda arkadaşlar? Nerede bu ya kalem? Tepe noktası T olan tabanında kare dik piramit TK CK'ya eşitmiş diyor. Tamam. Buna göre AB 6'ymış diyor. A noktasında bulunan karınca piramidin yüzeyinden gitmesi koşuluyla K noktasına ulaşması için alacağı en az yol kaçtır? Fark ettiysen ne demiş burada? Eşkenar üçgen değil mi yan yüzeyleri? Şimdi arkadaşlar eşkenar üçgense bir kere şuradaki açılar ne olmak zorunda hep? 60, doğru mu? Problemi olan var mı? Var mı sıkıntı? Yok. O zaman bak size taktik söylüyorum. Hemen nasıl silindirde de vermiştim ya taktikleri. Kaç tur atmış, kaç yüksekliğe çıkmış. Hatırladınız mı? Burada da aynı şeyi söylüyorum. Bak bir tane üçgen çizdin abi. Tamam mı? Size söylediğim cümleye odaklan. Bak şimdi. Bu salak karınca kaç tane yüzeyden gitmiş? Kaç tane yüzeyden geçmiş?
2.
2. 2 ise o zaman 60 60 hop 120. Eğer buraya da gitseydi 60 60 60 180 diyecektim. Anlatabildim mi arkadaşlar? Kaç yüzeyden gitmiş? Bu tepe açılarını toplayıp buraya yazıyorum. Bu bir. İkincisi. Hacı ne diyor bize? Şeyi. Şurası 6 mıymış arkadaşım? Şimdi burası 6 ise bu da 6 değil midir? Eşkenar değil mi arkadaşlar şuralar? <clears throat> Bu da 6 değil midir?
Bak şimdi ne yapıyorum. Normalde bu adam çıkıp çıkıp şurada değil de, tamam mı? Atıyorum tekrar şuraya gelmiş olsaydı, tamam mı? Tekrar aşağı inmiş olsaydı, o zaman ne diyecektiniz bana? Hocam yukarı çıktı geri indi. Yani hemen şey yazacaktım. 6'ya 6 yazacaktım. Tamam mı? Ama bu karınca ne yapmış arkadaşlarım? Bu karınca bir yüzeye gitmiş, öbür yüzeyin neyine gitmiş? Ortasına. Yani bir tanesine 6'yı yazdınız abi. Öbürünün kaçına gitmiş? Ortasına. Yani şuradan şuraya. Bak açıp yaptığını düşüneceksin. Şuradan şuraya da 3'tür. Yani 6, 3 şey yapacaksın. Nedir adı? Kosinüs teoremi ya da dışarıdan şey yapacaksın. Gel şöyle de göstereyim sana. Nasıl açıyorum ben bu şekilleri. Bak şimdi abi. Şimdi arkadaşlar. Şunu ben orada hemen hızlıca yapıyorum. Ama görün ne yapıyorum. Şu yandaki yüzeyi gördünüz ya. Yandaki yüzeyi böyle açtığım zaman şöyle bir şey mi oldu? Bak burada bir üçgen oldu. Şu T, A, B. Yandakini de açtığım zaman şurada mı abi? <clears throat> Bu mu? Bak. Sana bunu soruyor işte. Bak burası 120 derece. Burası 6, burası 3. Anlatabildim mi şimdi? Daha net anladınız mı arkadaşlarım? Yandaki o TBC'yi açtım sağa doğru. Anladım ya da anlamadım derseniz ben de ona göre başka soru çözeyim.
Anladım hocam.
Var mı anlamayan arkadaşlar, problemi olan? Ses var mı ses? Tamam canikolar. Bak mesela şunu da çözelim arkadaşım. Bak ne yapmış? Mesela ben sizin yerinizde olsam o benim dediğim ilk yolu söylerim. Hemen bir üçgen çizdim abi. Kaç burası? 8. Bana başladığı yere geri mi inmiş aşağı? O zaman 8, 8'i yazdım. Hop şuraya odaklanıyorum. Kaç demiş bak? <clears throat> A, T, B. Şurası 30 muymuş? 30. Kaç yüzeyden gitmiş? 1, 2, 3 yüzeyden. 30, 30, 30. Kaç etti? 90. 8, 8, 8 kök 2 benim cevabımdır. Bitti. Okey to? Gidip tek tek bunu yana açtım, onu yana açtım, bir daha yana açtım. Yapma diyorum. Şunu yap, mis gibi çöz. Tamam mı? Mesela hocam şöyle olmasaydı da şu en son şuraya gitmiş olsaydı. Şuraya da atıyorum 2K'ya atıyorum 6K deseydi. 8K kaç olur? 8. 2K 2. Bak burası 2. Bir tanesine 2 yazardı. Anlatabildim mi arkadaşım?
Umarım anlamışsındır. <clears throat> İyi. <clears throat> 10 dakika sonra yeni link atar. Konuya geçerim. Tamam mı? Hadi. Görüşürüz arkadaşlar.